Bir gece aşklar gelirse aklıma, ellerim dermansız düşerse yanıma, dolarsa hayalin yalnız odama, unutma sevdiğim ermedim murada. Yar desen benim kalbim incinir, gül desen güller canımı incitir. Kalbimde bir yer var duayla girilir. Sevdiğim bu sevda ezelden yetimdir. Sorsalar söylemem senin adını, vursalar kalbimden dinmez sancısı. Saatler konuşur bir gece yarısı. Sevdiğim sendedir kalbimin devası. Ağlama sevdiğim, sevdam bilinmez. Muratsız aşığın adı söylenmez. Yürekten sevenler vuslata ermez. Canlardan geçilir, sevdadan geçilmez. Ağlama sevdiğim, sevdam bilinmez. Muratsız aşığın adı söylenmez. Yürekten sevenler vuslata ermez. Canlardan geçilir, sevdadan geçilmez. Bir gece aşklar gelirse aklına, ellerin dermansız düşerse yanına, dolarsa hayalim yalnız odana, unutma sevdiğim ermedik murada. Bir gece aşklar gelirse aklına, ellerin dermansız düşerse yanına, dolarsa hayalim yalnız odana, unutma sevdiğim ermedik murada.